Herkese merhaba. Geçen ay arabanın hoparlörlerini değiştirmiştim. Hoparlörleri değiştirirken eleman burayı açtığında buranın daha önceden zaten kırılmış olduğunu ve yapıştırılmış olduğunu gördüm. Neden böyle bir şey yaparlar anlamış değilim. Şurada elli altmış liralık bir malzeme değiştirmek yerine yapıştırmışlar. Bu çirkin görüntü için iki tarafa da bir çift yerli üretim e, kapı kolçağı satın aldım. Onlar geldiler. Şimdi şöyle göstereyim. Ee, şöyle. Evet. Geldiler. Bunları N on birden satın aldım. Ee, şimdi montajını yapacağım. Size de göstereceğim. Evet, yerli üretim orijinalinden biraz farklı. Orijinalde tek parça halinde. Yerli üretimde şöyle küçük bir kapağı var ve bunu olduğu gibi yerleştiriyorsunuz. Malzeme kalitesi çok kaliteli değil. Dokulu bir malzeme. Orijinali biraz parlak bir şeydi. Ee, bu biraz daha dokulu bir malzemeden oluşuyor. Şöyle göstermeye çalışayım yine. Bakalım, sökelim, takalım nasıl olacak göreceğiz. Evet, sökerken dikkat etmemiz gereken şuralarda iki tane vida var. Bu vidaları söktükten sonra şurada üstte ve altta, yine üstte ve altta, böyle alt üst olmak üzere iki tane tırnağı var. Tırnakları da açtıktan sonra gelecek. Yalnız bunu o kadar çok yapıştırmışlar ki bakalım doğru düzgün sökebilecek miyiz? Vidaları söktüm. Yalnız her tarafını Japon vesaire ellerine ne geçerse sürdükleri için biraz zor çıkıyor. Şuradan yavaş yavaş kanırtarak şöyle açmaya çalışıyorum. Böyle hem çekip hem de uğraşmak biraz zor oluyor. Sökünce tekrar göstereceğim. Evet, söktüm. Biraz zor oldu. Şöyle göstereyim. Temizledikten sonra montajını yapacağım. Şimdi söktüğümüz ürünün buralarda tırnakları vardı. Ancak bunda herhangi bir tırnak yok. İnşallah yerine oturur. Şöyle yapınca Biraz havada kaldığını görüyorum. Bakalım nasıl oturtacağız yerine. Biraz havada kalıyor bu. Olmadı gibi. Evet, yanlış ürün gönderilmiş maalesef. T beş istedik. Gördüğünüz gibi T altının kapı kolçaklarını göndermişler. İade edilecek.